Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere kahve çekirdeği örgü modelini, örgü modelini anlatacağım. Ee, modelimiz üç ilmek üzerine kuruluyor. Ancak modelimizin sağında ve solunda ikişer tane ters ilmeğimizin bulunması gerekiyor. Bu yüzden beş ilmek ve katları üzerine modelimizi kuruyoruz. Artı iki ilmek ekliyoruz. Ee, son, en sondaki kahve çekirdeğimizin sol tarafında kalan iki tane ters ilmeğimiz için. Evet, şimdi ben yirmi iki tane ilmek başladım. E, dört model üzerinden anlatacağım. Bir sıra düz ördüm, tekrar ön yüze geldim. Şimdi ilk iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Evet. üç tane düz örüyorum. Bunlar kahve çekirdeği modelimizi oluşturacak üç düzler. iki ters örüyorum. Bunlar da aralardaki ters ilmeklerimiz olacak. üç düz, iki ters. Evet. Bu şekilde bu sırayı tamamlıyorum. üç düz, iki ters olarak. Tekrar iki ters ile bitiriyorum. Ve arka yüze geçiyorum. Arka yüzde de ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz olarak örüyorum. İlk iki ilmeğimi bu sefer düz olarak örüyorum. üç tersim var. Sonrasında ön tarafta üç düz olarak örmüştüm. Burada üç ters olarak örüyorum. iki düz, üç ters. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz.
Son olarak iki düzü örüyorum. Şimdi ön yüze geliyorum. Modelimizi bu sırada oluşturmaya başlayacağız. Sonra tekrar normal düz olarak örmeye devam edeceğiz. İki tersimi her zaman örüyorum normal olarak. Oralarda model olmadığı için oraları normal düz olarak örmeye devam ediyoruz. Şimdi ben bu üç tane düzüme geliyorum. Bu üç tane düzün en başındaki tek olan düzü alıyorum. Asılarak diğer iki tane düzümün üstünden geçirip şişimden atlatıyorum. Bu şekilde onların önüne geçmiş oluyor. Burada bir çizgi oluşturuyor. Şimdi buradaki ilk düzümü örüyorum. Bu yok ettiğim ilmeğin yerine dolayarak bir tane ilmek atıyorum. Tekrar normal diğer düzümü örüyorum. Aradaki iki tersimi örüyorum. Tekrar üç düzüme geldim. Yine aynı şekilde en baştaki düzü alıyorum. Şişimin başından geçirerek diğer iki ilmeğin üstünden atlatarak alıyorum. İlk ilmeğimi düz olarak yine örüyorum. Yok ettiğim ilmeğin yerine bir tane ilmek atıyorum. Ve diğer ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Tekrar iki tersimi örüyorum. Evet, bu, bu şekilde bu sırayı tamamlıyorum. Çok kolay bir model. Çok güzel görünen bir model. Evet. Bu şekilde. Arka yüze geçiyorum. Burada yine iki düz, üç ters olarak örmeye devam edeceğim. Bir önceki seferde yaptığımız gibi iki düz, üç ters. Bu doladığım ajurlarımı da ters olarak örüyorum yine. Değişen bir şey olmuyor. iki düz, üç ters.
iki düz, üç ters. Ajurlarımı da ters olarak örüyorum. Evet, bu sıramı da bu şekilde tamamladım. Ee, şimdi ön yüze geçince tekrar iki ters üç düz olarak devam edeceğiz. Arka yüzde de yani bir sıra yine iki ters üç düz olarak gidip geleceğim. Sonra tekrar aynı şekilde modeli yine kuracağız. Evet, ben e, iki ters üç düz olarak ön yüzde, iki düz üç ters olarak da arka yüzde birer sıra ördüm. Ve şimdi tekrar modelimizi kuracağız. Yine ilk iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Ve üç ilmeğimi, üç tane düz ilmeğimi yan yana getiriyorum. En baştaki düz ilmeğimi alıyorum. Bu şekilde diğer iki düz ilmeğin üzerinden atlatarak şişimden çıkarıyorum. İlk ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonraki e, yok ettiğim ilmeğin yerine bir ajur atıyorum ve diğer ilmeğimi de düz olarak örüyorum. İki tersimi örüyorum. Yine üç ilmeğimi yan yana alıyorum. üç tane düz ilmeğimi, e, en baştaki ilmeğimi diğer iki ilmeğimin üzerinden atlatarak şişimden çıkarıyorum. Bir düzümü örüyorum, bir ajurumu atıyorum, tekrar bir düz. Evet, şiş, modelimiz bu kadar. Bu sırayı bitirdiğim zaman daha net olarak göründüğünü siz de fark edeceksiniz. Evet, kahve çekirdeklerim oluştu gördüğünüz gibi.
Çok güzel bir model gerçekten. Örmesi çok kolay ve çok zevkli. Evet, modelimden birkaç sıra yapıp birkaç model oluşturup yani size göstermek istiyorum. Birkaç model daha yapıp tekrar çekime devam edeceğim. Evet, ben iki model daha yaptım. Toplamda üç modelim oldu. Gördüğünüz gibi harika görünüyor ve yapması da gerçekten çok kolay. Modelimiz bu şekildeydi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.